Merhabalar, BilişimNotları Net YouTube kanalı olarak yeni bir videoda sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda Pictoblox uygulamasında Human Body Detection eklentisini kullanarak beraber bir uygulama yapacağız. İsterseniz ilk önce uygulamamız neymiş onu bir görelim, inceleyelim. Daha sonra da basamak basamak uygulamamızı uygulayarak yapalım. Evet, yeşil bayrağa tıklıyorum. Kameram açık şu anda. Kamerada el gördüğü zaman, kamera eli algıladığı zaman sarı renkteki topum ekranda elimin işaret parmağının en üst noktasında gözükecek. El kaybolduğunda da ortadan kaybolacak kukla. Bakın şu anda kameraya elimi göstermiyorum. Elimi gösterdiğim zaman bakın top geldi ve ben elimi hareket ettirdikçe top da benim işaret parmağımın en üst noktasıyla birlikte hareket etmiş oluyor. Bakın elimi sakladım, ekrandan kayboldu. Kameraya elimi gösterdiğim anda da geliyor. Evet, bu uygulamayı sizinle birlikte yapacağız. Bunun için ben yine klasik her zaman olduğu gibi videolarımızı daha önceden seyrettiyseniz size basamak basamak yapmamız gerekenleri şöyle bir belirledim. Hatta şöyle büyütelim. Ve bunları sizinle birlikte uygulayacağız. İlk olarak diyor ki Pictoblox uygulamasını açın. Biz bildiğiniz üzere Pictoblox'ın web tabanlı uygulamasını kullanıyoruz. İnternet sitesine yazdığınız zaman karşınıza gelecektir. Şunu da şöyle büyütürsem daha iyi olacak sanki. Evet. Evet. Google'a Pictoblox yazdığınızda gelen ilk siteyi açıyorsunuz. Üye girişi yapmanız gerekiyor. Çünkü eklenti kullanacağız. Açık hale getirdik. Birinci maddeyi yaptık. İkinci madde Human Body Detection eklentisini ekleyin diyor. Şuradaki eklenti bölümüne geliyorum. Human Body Detection'ı buluyorum. Biraz zaman alıyor internet bağlantınıza göre. Eklentimiz eklenecek. Arkasından arka planı siyah yapmamı söylüyor. Hemen sahnede dekorlar kısmına geliyorum. Şuraya dekorlara tıklıyorum. Hemen bir kare aldım. Şuradan rengimi siyah yaptım ve ekranı siyah şekle çevirdim. Blok kısmına geri dönüyorum. Tobi kuklasını silin diyor. Tobi'ye geldim. Çarpıya bastım. Sildim. Bal isimli kuklayı ekleyin diyor. Şuradan büyütece geldim. Hemen bal yazalım. Topumuzu ekledim. Başka bir kukla da ekleyebilirsiniz. Şimdi bal isimli kukla yeşil bayrağa tıklanınca diyor. Hemen olaylardan yeşil bayrağa tıklandığını aldım. Boyutu %50 olsun diyor. Hemen görünümden Boyutu %100 yapı aldım. %100 değil. Bunu ne yapacakmışız? 50 yapacakmışız. Kamera açılsın ve saydamlığı %100 olsun. Dikkat edin. Normalde elimin eklem kısımlarını gördünüz az önce uygulamada ama beni göremediniz. Kamera açıldığında benim de görünmem lazım. Bunun nedeni saydamlığı %100 yaptığınız zaman kamera görüntünüz görünmüyor, arka planınız görünüyor, siyahlığı görünüyor ama elin işaretlenmiş yerleri gözükmüş oluyor. Yani elin gerçek halini görmediniz, sadece eklemli kısmı gördünüz. Kamerayı açacağım için Human Body'ye geliyorum. Şurada Turn On videoyu dedik. Burada arkadaşlar yapmamız gereken, şunu ben bir küçülteyim. Şuradaki turn on yapıyoruz. Bunu da ne yapacakmışız? Transparanlığını %100 yapacağız. Eğer bunu yapmazsam kamerada sizin gerçek görüntünüz görünür. Eğer %100 yaparsam sadece arka planınız gözükecek ama aslında kameranız açık olmuş olacak. Sürekli olarak diyor. Hemen kontrol menüsünden sürekli tekrarlayı aldım, ekledim. Ekranda el var mı diye analiz yapılsın. Hemen Human Body'ye geliyorum. Ekranda el var mı analizini Hand Detection'da şurada Analyze Image for the hand from the camera diyor. Bunu ekledik. Eğer ekranda el varsa diyor. Şimdi eğer varsa ne yapıyoruz arkadaşlar? Hemen kontrol menüsünden eğer ise ya da eğer ise değilse alacağım. Ama bakıyorum varsa ve yoksa yapılacak şeyler olduğu için neyi seçmem lazım? Eğer ise değilse alacağım. Ekranda el olup olmadığını yapan kod bloğum neydi? Human Body'deki şu is detection. Var mı yok mu bakacak olan bu. Bunu ekledim. El varsa ne yapacakmış? Top elin işaret parmağının X ve Y değerine gitsin ve görünsün diyor. Şimdi bir hareket yapacağız. O yüzden hareket menüsünden X, Y konumuna giti aldım. Ama bu X, Y konumunu ben belirlemeyeceğim arkadaşlar. Ne belirleyecek? Elimin X, Y'si belirleyecek. Hangi yalnız elin X, Y'si değil, eldeki işaret parmağının X, Y'si. O yüzden Human Body'ye geliyorum. Şurada Hand Detection'da şöyle bir şey var. X Positions Off var. Şuradan listeden neyi seçiyoruz biz? İndeksi seçmemiz gerekiyor. Pardon, yanlış oldu. Şunu kaldırdım. Şunu alıyorum. Ne yapıyoruz buradan? Ne yapacaktık? İşaret parmağı. İşaret parmağı neydi? Index finger. Buradan istediğinizi seçebilirsiniz arkadaşlar. Burada bir sorun yok. İndeksi seçtik. İsterseniz baş parmağınıza gelmesini de belirleyebilirsiniz. Bu size kalmış tamamen. İndeksten sonra ne yapacağız? Burada da hangi bölümünün olması gerektiğini belirliyorsunuz. Ben işaret parmağının en tepesinde, yani ucunda sanki hareket ediyormuş gibiydi hatırlarsanız. Onu seçtim. X değeri yerine bunu yerleştiriyorum.
Şimdi aynı komutu şuradan yine alıyorum. Bu sefer, pardon, yanlışı aldık. Şu altta bunu. X yerine neyi seçiyoruz burada? Y'yi seçiyoruz. Yine yukarıda olacak ve neye bakacağız? Index finger, yani işaret parmağına bakmış olacağız. Şunu da Y değerinin yerine yerleştiriyorum. Şöyle bir tam ekran yapalım da kodu tam görün. Ne yaptık arkadaşlar? X position neye göre? İşaret parmağının en tepesinde gelecek topum ve Y değerini de aynı şekilde yapmış olduk. Ve bundan sonra ne olacak? Bu konuma gittikten sonra görünecek. Hemen görünümden de neyi alıyoruz? Gösteri alıyoruz bu kısımda. Eğer yoksa ne yapacak? Top ekranda gözükmüyordu. O yüzden de değilse kısmına da gizli alıyoruz ve bunu da buraya ekliyoruz. Evet, yaptığımız uygulama bakalım çalışıyor mu? Yeşil bayrağı tıkladım. Bakın şu anda kameraya elimi göstermiyorum. Top yok. Elimi kameraya gösterdim. Bakın eli algıladı. Benimle birlikte işaret parmağımın en üstünde gözüküyor. İsterseniz buradan şunu değiştirelim. Mesela işaret parmağı değil de baş parmak yapalım. Yine bir bakalım uygulamamıza. Yeşil bayrağı tıkladım. Bakın yine elimi göstermiyorum. Yok. Göstermeye başladım. Bu sefer bakın işaret değil baş parmağım da var. Ben baş parmağımı hareket ettirdikçe bakın ne oluyor? O da benimle birlikte geliyor. Evet. Bakın elinizin hareketine göre de top da bizimle birlikte hareket etmiş oluyor. Evet, umarım anlaşılır bir video olmuştur. Bir başka videoda görüşmek üzere.